Platformunun 8 gönüllüsü 10 günde 1100 kilometre yaparak buradan Samsun'a pedallayacaklar. Bu turun amacı aslında bisiklet kültürünü, bisikletli ulaşıma aslında farkındalık getiriyor olmak. Aynı zamanda da Çanakkale Anafartalar Kahramanı Mustafa Kemal Atatürk'e de aslında saygı ve minnetlerini iletmek için bu turu gerçekleştiriyorlar. Bugün Biga'ya gidiyoruz. Sonra Bursa, İznik, Bolu, Çerkeş, Tosya, Gümüşhacıköy, Kavak ve Samsun şeklinde ve bu turun son 50 kilometresi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının Samsun'a çıktığındaki kurtuluş yolu olacak. Biz de o kurtuluş yolu içerisinde demir atlarımızla birlikte buradan Samsun'a pedallayacağız.
Amacımız atamıza kendi beden gücümüzle saygımızı, sevgimizi göstermek.
Çanakkale'nin Evlatları Atasının İzinde ilk 2017 yılında Selanik'e pedallamıştım. İki arkadaşım daha vardı, Burak'la Çerezci, Ahmet Fahir Demirel. Çünkü Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal Atatürk'ün kahraman olduğu, destan yazdığı bir şehirden artında aslında Kurtuluş Savaşı'nın da mücadelesinin başladığı Samsun'a 10 günde 1100 kilometre pedallıyor olmak bizler için çok gurur verici bir davranış.